Benim adım Mahmut.
Benim de Meryem.
Fetebarakallahu ehsenel halikin.
Ne demek o?
Seni seviyorum demek.
Nasıl olur da Meryem gibi masum bir kız Müslüman ümmetinden birisinin kucağına atar kendisini?
Meryem kimmiş? Kimin nesiymiş?
Bir keşiş kızı.
Sen Hanoğlusun!
Ve han olacaksın. Senin kaderin bu.
Meryem'e ne yaptın cevap ver bana.
O hanzadedir Meryem. Boşuna bekleme gelmesin.
Ey Müslümanların Allah'ı! Eğer bizim Mahmut'la bir arada olmamızı istemiyorsan neden bu aşkı yüreğimize verdin? Mahmut, ben İseviyim. Sen Muhammed ümmetindensin. Sakın beni rüsva eyleme.